Merhabalar dostlar, G T A San Andreas'ta bu zamana kadar hiç görmediğiniz bir olay ile karşınızdayım. C J'yi biz Kung Fucu olarak bildik. Ondan sonra dövüş kulübüne katılan bir abimiz olarak bildik. Ama bu bambaşka bilek güreşi arkadaşlar. Bu arada bilek güreşini sevenler yorumlara yazsınlar. Okulda yapıyor musunuz? Arkadaşlarınız arasında yapıyor musunuz? Biz küçükken çok yapardık. Şimdi bilek güreşini C J ile nerede yapabiliriz? Turnuvaya nasıl katılıyoruz? Bakın zaten haritada yeni ikonlar belirdi. Gördünüz mü? Sahilde bir tane gym sembolü var. Yani o bilek güreşi turnuvasının ilki. Buraya geldik. İlk katılacağımız turnuva burada. P ve M tuşlarına bastım. Arm Wrestling Mode. Evet, ilk rakibin diyor. Şimdi Space'e basıyorum.
Steroids make your dick do what?
Hayır, beni yenemezsin. Space'e abanıyorsunuz bu arada dostlar. Oha, adam bayağı güçlü lan.
Whoa, check out the babe.
Evet evet, olacak olacak. Haydi C J. Oğlum benim kolum koptu burada. Haydi haydi ya. Evet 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 evet. Yenmek üzereyim. Bas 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 bas.
Hey, I'm perfect.
Aslan C J. Evet evet, hayır hayır. Evet. You won man. İşte bu. Şimdi devam etmek istiyorsan Space'e bas diyor. Evet, etmek istiyorum. Yeni rakiplerimi yolla bana. Evet, ikinci rakibin diyor. Haydi bakalım. Yine başladık. Evet.
We camped out months.
Bu rakip de kolay. Şu an fazla zorlanmıyorum ama ileriki rakipler zor olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada para falan kazanıyor muyuz acaba yendikçe? Ona da bakmak lazım gerçekçi katma açısından. Abi rakip zorlamaya başladı. Böyle normal basınca olmuyor. Bayağı sert abanmanız gerekiyor ya.
Look at
Evet, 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 evet. Bunu da yendim. Bu arada maskılım arttı. Her yendiğimde maskılım artıyor. O yüzden zayıf başlamanızı tavsiye ederim. Final boss, oha. Oğlum bu herif biraz sıkıntı gibi lan. Yenebilecek miyiz bunu? Bu biraz zorluyor abi. Abi hadi C J dayan.
look at that guy.
Dayan. Vallahi benim kolum ağrıdı.
You, man.
<laughs> Hayır C J dayan.
That guy can't take his eyes
Oha, yeniliyorum. <laughs> Oğlum yenildim lan. Yetmiyor, gücüm yetmedi. Vallahi kolum ağrıdı. Evet. Kaybettim arkadaşlar. Bu adamı yenemedim. Demek ki biraz güçlenmemiz lazım abi. Baksana maskılımız az. Maskılda güçlenmemiz lazım. O yüzden önce bir antrenman. Antrenman lazım. Sonra kendim başka turnuvalara atacağım. Evet C J, çalış bakalım. Bileğine kuvvet. C J'yi full kaslı yapmamız lazım. Bu bilek güreşlerinde adam akıllı yapabilmemiz için.
See all those young girls eyeing me.
Şimdi C J bir antrenman yapsın arkadaşlar. Böyle saatlerce bir kas yaptıralım C J'ye.
I feel like I'm losing my mind.
Evet, yeni Muscle C J.
I feel like I'm losing my
Bakın bilekleri kalınlaştı. Şimdi tekrardan deneyeceğim.
Bunları yenmeyi. Hadi bakalım.
What is this bullshit?
M Wrestling Mode başlasın.
Gotta get with it.
Evet, ilk rakibin. Bu seferki yerimizi biraz değiştiriyoruz. Meydanda böyle insanların geçtiği yerde. Evet, şimdi daha mı kolay yeneceğiz bakalım. Evet. Şu an sanki biraz da kolay gibi.
Nice outfit, high roller.
İlk rakibi çok kolay bir şekilde indi.
Man, why you trying to fade me?
Adam masanın içinden geçti lan. Evet, bunu hallettim.
Do, sir.
İkinciyi de hallederim de son boss'a bayağı bir abanacağım inşallah.
Obviously.
Başarabilirim abi. Son boss biraz sıkıntılı. Ondan sonra başka turnuvaya katılacağım. Evet, bunu da bir halledelim. Evet, abanıyoruz Space'e. Evet, bu arada modun linkini açıklamaya koydum sevgili dostlar. Turnuvaya başlatmak için de klavyeden P ve M tuşuna aynı anda basıyorsunuz. P ve M. Pamukkale'nin P'si, Mersin'in M'si yani. Oğlum nasıl oldu da bu adam? Acaba şöyle... Abicim zorlama beni, gözünü seveyim ya. Ah.
I'm just lucky and shallow.
Evet, şu ayıyı yenmem lazım sondaki. Bu herifin tipi bile korkutuyor insanı ya. Hadi abi. Hadi odaklanıyorum hadi. Hadi abi olacak. Olacak hadi. Hadi olacak. Haydi olacak. Evet evet oluyor. Oluyor C J.
Bitches.
C J. <laughs> Kolum çok kötü oldu. Kolum ağrıdı. Allah. <laughs> Oğlum can çekişiyorum resmen.
Your body is chiseled like a Michelangelo.
C J aman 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 aman. Hayır evet evet olacak olacak olacak.
Yeah, have a great day, asshole.
Hadi. Haydi C J. Haydi C J yaparsın. Haydi C J olacak. <laughs> Oğlum ne kadar zor bir rakip.
What is this bullshit?
Ah, adam, adam ölmüyor bir türlü.
Oh.
Şey bile yamuluyor. Ne diyeceğimi şaşırdım artık. Hadi.
Oh, this shit is whack, homeboy.
Adam yıkılmıyor arkadaşlar. Haydi olacak. Evet oluyor. Oluyor haydi.
We ran a mission in East Beach.
Ol, ol, ol artık. Hayır. Çok zor, çok zor mod gerçekten. San Andreas'ın en zor modu. Ah kolum koptu. Vallahi kolum koptu arkadaşlar. Yok adamı yenemedim. Yok. Bu imkansız bir şey ya. Ah C J dümen oldu. Gerçekten yenmesi çok zor. Çok zor. Diğer rakiplere bakacağım. Diğer rakiplere bakmak istiyorum. Haritadan bakayım. Las Venturas'ta bir turnuva varmış ve San Fierro'da varmış. Ve Las Venturas'takine gidelim. Heh, gördüm evet. Burada arkadaşlar. Zaten bakın. M Wrestling turnuvası. G to Start. İlk rakibin.
Blame my father.
Belki buradakileri yeneriz. Evet, ilk rakipler kolay oluyor. Ama benim kolum çok ağrıdı. Vallahi kolum koptu ya. Devam abi. İkinci rakip. Bunu da yeneriz. Ama üçüncüsü biraz zor. Yani sürekli P ve M'ye basmanıza gerek yok. Mesela Las Venturas'taki yerde direkt stand var. Belki orada da vardır, ben görmemişimdir ama.
Evet, bunu da halledeceğim inşallah. Abi şunun daha kolay bir yol olması lazımdı ya. Evet, bunu da yendik. Şimdi buradaki son rakibim. Final Boss. Zayıf gözüküyorsun ama. Hadi C J yaparsın be oğlum. Hadi C J yaparsın be oğlum. Hadi odaklan. Odaklan bak, oyuna bile bakmıyorum. Oyuna bile bakmıyorum. Hadi C J. Haydi C J. Haydi C J yaparsın. Haydi haydi haydi. Haydi C J.
Daddy paid my credit card bill today.
Haydi C J. Haydi C J. Haydi olacak. Haydi C J olacak. Acaba bir kolay yolum var ya. Şu aynı düzeyde mi basmak gerekiyor acaba hep? Bakayım. Ağzını oynatıyor adam da, sinirimi bozdu. Yok abi. Bu rakip de zor. Vallahi yeniyor adam şu an beni. Hadi bas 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 bas. Bas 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 bas. C J hayır yapma. Hayır yapma. Hayır hayır. Hayır. Yine yenildik. Yine yenildik. Olacak iş değil. Evet, sürekli yeniliyoruz dostlar. En son San Fierro'daki turnuvaya katılalım. Orada şansımızı deneyelim. Ondan sonra yapacak bir şey yok. Demek ki C J bir sonraki turnuvaya artık iyice hazırlanacak. Demek ki sadece kas yapmak yetmiyor. Şuraya doğru bir gidelim. Evet, buradaki turnuva içinde çatıya çıktık. Çatıda yapıyoruz turnuvayı. İlk rakibim buymuş. Haydi bakalım. Hep aynı olay. İlk rakip kolay oluyor. Sonrakiler zor oluyor. Belki de bunun bir mantığı vardır. Siz artık modu kurup çözmeye çalışırsınız. Yani Space'e abanmakla Final Boss'u yenemedim abi. Yani olacak şey değil. Hiç. Yani acayip zorluyor. Haberiniz olsun. Burada ilk rakip bile zorladı beni. Yok abi, salıyorum artık. Gerçekten C J demek ki bilek güreşinde yani ilk iki rakiplerini yeniyor ama artık benim, benim C J'den daha çok yoruldum. Benim kolum daha çok koptu C J'den. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. San Andreas'la ilgili böyle değişik bir video yapmak istedim. Hiç de yapan yok galiba böyle bir şey. İlk defa gördüm bu modu da. Kim bilir daha San Andreas'ta ne modlar gelecek. Neler göreceğiz daha. yedi yıldır zaten göre göre artık. Ş-, şaşırıyorum, bir yandan da şaşırmıyorum. Görmediğim mod kalmadı. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.